Evet canlar ve heyecanlar, kanalıma hoş geldiniz. 2020 Mayıs ayı Edirne Milli Eğitim'in yayınlanmış olduğu örnek soruları çözeceğiz bu dersimizde. O zaman birinci soruyla başlıyoruz. Şimdi gençler, verilen DNA moleküllerinden hangisi kendini onarabilir? DNA kendini eşlerken gençler bazen hatalı eşleme yapabilir. Ya karşı tarafı boş kalır, ya yanlış eşleme olur ya da iki tarafı da boş kalır. Eğer DNA iki tarafı boş kalırsa kendini onaramaz. Ama diğer hatalarda kendini ne yapabilir? Onarabilir. O zaman birinci şekle baktığımız zaman sitozinin karşısına ne geldiğini biliyorum. Guanin. Bunu düzelttim. Guanin karşısına sitozin geliyor. Bunu da düzelttim. Timinin karşısına adenin geliyor. Bunu düzelttim. Adenin karşısına timin geliyor. Bunu da düzelttim. Bu yani birincisi onarılabilir. İkincisine baktığım zaman adenin karşısına timin, guanin, sitozinin karşısına guanin, sitozinin karşısına guanin. Burada bir hata olmuş. Bu hatayı da ne yapabilirim? Düzeltebilirim. Bunu da ne yaptım? Düzelttim. Ancak dikkat ettiyseniz üçüncü ifadede iki tarafı boş olan ne var? Kısım var. O zaman bu 3 numarayı ne yapamam? Düzeltemem. Cevabım o zaman ne olacak gençler? Bursa olacak. İkinci soruya baktığımız zaman gençler, tabloda aynı ve farklı ortamda yaşayan canlılar yer almaktadır. Buna göre şimdi gençler, kutup ayısı, kutup tilkisi yaşadıkları ortamlar aynı ama farklı canlılar benzer adaptasyon gösterir. Çöl tilkisi, çöl faresi görüyorsunuz. Farklı canlılar yaşadıkları ortam çöl, benzer adaptasyon gösterir. Kutup tilkisi, çöl tilkisi aynı canlılar ama yaşadıkları ortamlar farklı olduğu için farklı adaptasyon gösterir. Bakalım soru bize ne diyor? Şimdi gençler, farklı ortamlarda aynı türe ait canlılar benzer adaptasyon gösterir. Gençler, farklı ortamda aynı tür canlılarda farklı adaptasyon olması lazım. O yüzden bu ifade ne olmuş oluyor? Yanlış oluyor. Şimdi çöl tilkisiyle kutup tilkisine baktığımız zaman bunlar aynı tür canlı. Farklı yerde yaşıyor. Peki benzer adaptasyon mu gösteriyor? Hayır. İkinci ifadeye baktığım zaman aynı ortamda yaşayan canlı farklı tür canlılar benzer adaptasyon gösterir. Evet, az önce söyledik. Kutup ayısı, kutup tilkisi aynı ortamda yaşıyor ama farklı canlılar benzer adaptasyon gösterir. Çölde yaşayan bir tilki kutup bölgesine götürüldüğünde kür rengi beyaza döner. Peki gençler, sizce böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Tabii ki olamaz. O yüzden cevabımız Adana.
Üçüncü soru güzel bir sıvı basıncı sorusu gençler. Buna dikkat edin. Akış debisi değişmeyen, yani hızı değişmeyen bir muslukla aşağıdaki kap doldurulmaktadır. Buna göre A noktasına ait sıvı basıncının değişimini gösteren grafik nedir? Şimdi gençler burada şuna dikkat ediyoruz. Musluk akıldığı zaman ilk durumda A'ya su temas etmediği için bir kere A ilk durumda sıvı basıncı ne olacak? 0 olacak. O zaman A şıkkı olabilir mi? Olamaz. B şıkkı da olamaz. Zaten Denizli şıkkı hiç olmaz. O yüzden cevabımız ne olacak gençler? Bursa. Peki niye cevabımız Bursa 3. sorunun? Şimdi buraya su dolacak. Basınç 0. İkinci defaya A'ya doğru ne yapacak? Dolmaya başlayacak. Basınç artacak. Ama burada kap genişlediği için, şu kısımdan sonra kap genişlediği için sıvı basıncı artacak ama biraz azalarak artacak. O yüzden cevabımız Bursa. Dördüncü soruya baktığımız zaman gençler, çevre şartları etkisiyle DNA molekülünde, nükleotit diziminde veya kromozomlarda oluşan değişikliğe mutasyon denir. Doğru. Canlının dış görünüşünde ortam koşullarının etkisiyle ortaya çıkan kalıtsal olmayana da modifikasyon denir. Doğru. Hangisi birbirinden farklıdır? Spor yapan kişilerin kasların gelişmesi modifikasyon. Van kedisinin gözlerinin farklı olması. Hemen bunları yazayım aslında. Şöyle modifikasyon. Van kedisini gördüğümüz yere mutasyonu yapıştırıyoruz gençler. Mutasyon. Şöyle yazayım. Sirke sineğinin kanadının 16 derecede düz kanatlı, 20 derecede kıvrık kanatlı olması. Bu da bir modifikasyon örneğidir gençler. Arı larvaları çiçek tozuyla beslendiğinde işçi arı, arı sütüyle beslenirse kraliçe arısı. Bu da bir modifikasyon örneğidir. Cevabımız gençler Bursa. Beşinci soruya baktığım zaman pH değerleri verilen bazı maddeler var. Bildiğiniz gibi 0 ile 7 arası olursa gençler hemen bunu hatırlatmak için yazalım. Asit. 7 ile 14 arası nedir? Bazdır. O zaman devam ediyorum. Hangisi yanlıştır? Domates asidik özellik gösterirken insan kanı bazik özellik gösterir. Domatese bakıyorum. 4,5 7'den küçük olduğu için asit doğru. İnsan kanı 7'den büyük olduğu için baz. O zaman A şıkkı doğru. Akü sıvısı asidik özellik gösterirken bakalım 1.0 hem de kuvvetli asit. Sodyum hidroksit bazik özellik gösterir. Evet, bu da kuvvetli bir baz. Doğru bir ifade. Limon suyu asidik. Evet, 2,4 7'den küçük asit. Mide ilacı 7'den büyük baz. Bu da doğru. O yüzden cevabımız Denizli. Peki niye Denizli cevabımız? Ona bakalım. Kabartma tozu asitik diyor. Ama bakıyorum ki pH'i 8,3. 7'den büyük olanlara biz ne diyorduk? Baz. O yüzden Denizli şıkkı yanlış.
Şimdi gençler burada bir basınç sorusu var. Dikkat edelim. Bora'nın dans ederken yapmış olduğu bazı pozisyonlar aşağıda verilmiştir. Birinci pozisyona baktığım zaman tek ayağının üzerinde ayakta duruyor. O zaman basınç nedir? Biraz fazladır. Sırt üstü uzanarak yatıyor. Yüzey alanını genişletmiş, basınç burada en az olması gerekiyor gençler. Buna dikkat ediyoruz. Çünkü sırt üstü dediği için yüzey alanı büyük. O zaman basınç burada ne olması lazım? En az. İki ayağın üzerinde duruyor. Tek ayağının parmak ucuyla yükselerek duruyor. Şimdi bak. Şimdi gençler ilk önce şu tek ayaklara bakalım. Tek ayağın üzerinde duruyor. Tek ayağının parmak ucuyla. Şimdi parmak ucu olduğu için daha küçük bir yüzey alanı. Buradaki basınç en fazla olacak. Şöyle sıralama yapalım isterseniz. Daha kolay olur. Basıncı en fazla olan 4 olacak. Sonra 1 olacak. Sonra 3 olacak. Sonra 2 olacak. Bakalım. Basıncı en büyük olan 4. Sonra 1, sonra 3, sonra 2. Cevabım Adana hemen çıktı. Peki Bursa'ya baktığımız zaman oluyor mu? 4 büyük mü? Burada değil. Burada 4 büyük değil. Burada da değil. O yüzden cevabım Adana. 7. soruya geldiğimiz zaman gençler, dünyanın güneş etrafında dolanma sırasında güneşten dünyanın farklı bölgelerine gelen ışığın açısı sürekli değişir. Güneş ışığının dik açıyla geldiği yarımkürede hava sıcak, yani yaz mevsimi, gündüzler uzun. Eğik geldiği yerlerde ise hava soğuk, kış mevsimi, gündüzler kısa, geceler uzun olur. Hangisine ulaşılamaz diyor. Kuzey yarımküreye 21 Haziran tarihinde güneş ışınları dik geldiğinde mevsim yaz ve gündüzler uzun olur. Doğru bir ifade. Güney yarımkürede 21 Aralık tarihinde güneş ışınları dik geldiğinde mevsim yaz ve gündüzleri uzun olur. Bu da doğru bir ifade. Gençler size böyle bir tavsiye vereyim. Bu tip soruları çözerken hani kendi ülkemize baz alarak çözerseniz daha kolay olur. Mesela 21 Aralık'ta bizim ülkemizde ne yaşanır? Kış. O zaman otomatik olarak güney yarımkürede yaz. O zaman B şıkkı doğru olmuş oluyor. Kuzey yarımküreye 21 Aralık tarihinde güneş ışınları eğik gelir. Doğru. Çünkü kış yaşanır. Gündüzler nedir? Kısadır. O yüzden cevabım Denizli. Peki güney yarımkürede 21 Haziran'a güneş ışınları eğik gelir. Doğru. Mevsim yaz mı olur? Mevsim ne olur? Kış olur. O yüzden zaten cevap Denizli. 8. soru gençler güzel bir soru. Rüzgarla ilgili soru. Buna dikkat ediyorsunuz. Hangisini yazarsa hata yapmış olur. Alçak basınç alanında yükselici hava hareketi görülür. Şimdi gençler alçak basınç alanında yükselici hava hareketleri görülür. Doğru bir ifade. Çünkü ısınan hava ne yapar? Yükselir. Eğer basınç alçaksa hava nedir? Sıcaktır. Eğer yüksek basınçsa hava soğuktur. Yani sıcaklıkla basınç nasıl orantılı? Ters orantılı. Soğuk havanın bulunduğu alanda hava yoğunluğu fazladır. Doğru. Yüksek basınç alanı oluşur. Evet. O zaman buna da ne yaptım? Ulaşabildim.
Rüzgar alçak basınç alanından yüksek basınç alana doğru oluşur. Bu yanlış ifade. Zaten rüzgarın tanımı neydi? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru yatay hava hareketlerine ben ne diyorum? Rüzgar diyorum. Peki Denizli'ye bakalım gençler. Sıcak havanın bulunduğu alanda hava yoğunluğu azdır. Doğru. Alçak basınç oluşur. Doğru. Gençler eğer hava sıcaksa yoğunluk azdır. Hava soğuksa yoğunluk fazladır. 9. soruya baktığımız zaman DNA'nın eşlenmesiyle ilgili bir soru var. Hücre bölüneceği zaman kendini eşler. DNA eşleneceği zaman DNA'nın sarmal yapısı bir ucundan açılmaya başlar. Aynı fermuar gibi düşünebiliriz. Sonuçta birbirinin aynısı iki DNA molekülü oluşur. Bunu unutmuyoruz. DNA'nın kendini eşlemesi sırasında diyor hangisine ulaşılamaz? 9. sorumuza devam ediyoruz. Eşlenme sorusunda her bir DNA molekülünde 14 nükleotit bulunmaktadır. Bakalım 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. O zaman bu doğru bir ifade. Eşlenme öncesi DNA'da guanin nükleotit sayısı timin nükleotit sayısından bir fazladır diyor. Şimdi gençler bakalım. İlk önce guanin sayısını sayalım. Burada guanin 1, 2, 3, 4. 4 tane guanin var. Hemen yazıyorum. Timine bakalım. 1, 2, 3. Timinde 3 tane. Evet, bir fazla. Yani doğru bir cümle. Eşlenme öncesi DNA molekülünde 7 nükleotit bulunmaktadır. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Zaten bu A doğruysa bu ne olur? Yanlış olur. Çünkü aynı sayıda olması gerektiği için 7 değil 14 olması gerekiyor. Yani 9. sorumuzun cevabı da C şıkkı. Denizli'ye bakalım. A zinciri ile 1 ve 3 numaralı zincirler, B zinciri ile 2 ve 4 numaralı zincirler birbirine aynı. Şimdi gençler A'nın karşısına kim geliyor? A, T, C diye bakıyoruz. O zaman A 1, 3 doğru. Zaten bu da doğru olmuş oluyor. 10. soruya baktığımız zaman Neslihan fiziksel ve kimyasal değişimler konusuyla ilgili sirkenin mermerin renginde değişikliğe sebep olduğunu söylüyor. Şimdi gençler sirke biliyorsunuz ki asit. Asitler mermeri ne yapar? Aşındırır. O zaman kimyasal değişimdir bu. Niye? Renk değişimi varsa, ısı çıkışı varsa, çökelti oluşumu varsa bu nasıl bir değişimdir? Kimyasal değişim. O zaman şuna dikkat etmem lazım gençler. Hangisi buna örnek verilemez? Yumurtanın pişmesi kimyasal. Suyun buharlaşması, hal değişimleri fizikseldir. Cevabım C. Demirin paslanma yanmadır. Bütün yanma olayları kimyasaldır. Elmanın çürümesi nedir? Kimyasaldır. Yani 10. sorunun cevabı Bursa.
Şimdi gençler 11. soruya bakıyoruz. Öğretmen ve öğrenci arasında aşağıdaki diyalog geçiyor. Öğrenci tüm sorulara doğru cevap veriyor. O zaman öğrencinin vermiş olduğu cevaplardan biri olamaz. Çevre etkisiyle oluşan kalıtsal olmayan modifikasyondur bunun cevabı hemen. O zaman modifikasyon gitti. Bu kalemini gördüğümüz yere adaptasyonu yapıştırıyoruz. Çünkü ortama ne yapıyor? Uyum sağlıyor. Altı parmaklılık anormal bir durum. Bu da bir mutasyon örneğidir. Ama cevabımız 11 Denizli. Yani varyasyon demek tür içi çeşitlilik demek. 12. soruya baktığımız zaman periyodik sistemle ilgili hangisi doğru bir ifadedir? Helyum elementi 2A grubunda bulunur. Yanlış. Helyum 8A grubunda bulunur. Soygazdır. Hidrojen elementi 1A grubunda bulunur. Doğru ama metal değil, ametaldir. Zaten bu iki A ve B şıkkında bulunan iki element istisnadır. Aynı grupta yer alan elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir. Evet, bu doğru bir ifade. Yani aynı grupta olanlar benzer kimyasal özellik gösterir. Periyodik sistemde 7 grup 18 periyot vardır. Bu da tam tersi olacak. Bunu da şöyle aklımıza tutabiliriz. Periyot, periyot 7 harf 7 tane anlamına gelir. 18 tane de grubumuz var. 13. soruya baktığımız zaman şu ayaklara bakın. Ayaklardaki perdeler ayağın yüzey alanı daha geniş. O zaman yüzey alanı genişse basınç az. Perde ayaklı hayvanlar suda yüzerken parmaklarının arasını iyice açarak ayaklarını önden geriye doğru hareket ettirir. Bu biçimde ayağın yüzey alanı iyice genişlediğinde suyu çok daha fazla bir kuvvetle geriye doğru iter. Bu da vücutların öne itilmesini ne yapar? Kolaylaştırır. Bu sayede perde ayaklı hayvanların hem daha hızlı hem de daha kolay bir biçimde yüzerler. Öğretmen yukarıdaki makaleyi okuyarak öğrencilere bu perdeli ayaklar acaba bu kuşa ne gibi fayda sağlar? O zaman öğrencilerin verdiği cevaplardan hangisi yanlıştır? Daha hızlı ve daha rahat yüzmesini sağlar. Evet, zaten söylüyor, daha kolay diyor. Çamur yüzeylere basıldığı zaman daha az batmasını sağlar. Evet, basınç az olduğu için. Çamur yüzeye daha fazla basınç uygular. Hayır, basınç az olur. Çünkü bunların yüzey alanı büyüktür. Şimdi gençler katılardaki basınç biliyorsunuz ki yüzey alanıyla nedir? Ters orantılıdır. Eğer yüzey alanı artarsa, yani perdeli olursa basınç ne yapar? Azalır. O yüzden cevabım C şıkkı. Suda yüzerken vücutların öne itilmesi sağlar. Zaten burada ne diyor? Öne itmesini sağlar. 14. soru güzel bir soru gençler. Ayşe sınıfta küçük ve büyük şırınga, lastik, iki tane ayakkabı kutusuyla ne yapıyor? Bir denge yapıyor. Aslında bu bir su cenderesine benziyor. Biliyorsun ki Pascal prensibine göre sıvılar basıncı her yöne eşit büyüklükte ne yapar? İletir. O zaman buna göre hangisi yanlıştır?
Şimdi gençler devam ediyoruz. Pascal prensibi zaten az önce söylemiştik. Doğru. Sıvılar üzerine uygulanan kuvveti dediği için yanlış. Sıvılar basıncı iletir. Katılar kuvveti iletir olacak. O yüzden cevabım Bursa. C şıkkına bakalım. Uygulanan kuvvet sonucu oluşan basınç sıvının her tarafına aynen iletilmiştir. Doğru. Arabalarda kullanılan hidrolik fren, itfaiye merdivenleri, berber koltukları bunlar aynı prensiple ne yapar? Çalışır. 15. soru yine kimyasal tepkime sorusu. Gençler bu sorularda size bir tavsiye. Eğer miktarı azalıyorsa girenlerde hemen yazalım. L artı N tepkimeye girmiş. K ve M tepkimede oluşmuş. Tepkimeye 60 gram maddenin katıldığı. Bunun 35 gram maddesinin M maddesi oluşmuş. O zaman burası 35 mi? O zaman 60 gram tepkimeye katıldığına göre burası kaç olur gençler? 25 gram K olur. Buna göre hangisine ulaşılamaz? Tepkimeye giren maddeler N ve L'dir. Evet. Zaten az önce ne yapmıştık? Yazmıştık. Bu bize ne demiştim? Kolaylık sağlar. Tepkime sonrası 25 gram K oluşmuştur. Evet. Bu da doğru bir ifade. Tepkimenin denklemi yukarıda yazıldığı gibi. Evet. Doğru. Tepkimeye 35 gram N ama bunu ne yapamam? Kesin olarak bilemem. Belki 40'a 20 katıldılar. Belki 50'ye 10 katıldılar. O yüzden kesin dediği için cevabım Denizli. Yani kesin olarak bunu ne yapamam? Bilemem. 16. soru ve son soru gençler. Asit yağmurları ile ilgili soru. Zaten şeklinden anlaşılıyor. Biliyorsunuz ki asit yağmurlarına sebep olan gazlar CO2, NO2 ve SO2. Bunu kodlamak isterseniz cins diye kodlayabilirsiniz. Hangi paragrafa ulaşamaz? Şimdi gençler parçayı okumamız lazım. Çünkü ne diyor burada? Yalnızca yukarıdaki paragraf diyor. Şıklarda ne kadar doğru bir ifade olsa da eğer yukarıdaki paragrafta yer almıyorsa bu nedir? Ulaşılamaz diye kabul edeceğim. Şimdi gençler bakıyorum. Asit yağmuru içeriğinde asidik maddeler bulunan yağmurları ifade etmek için kullanılan bir terimdir. Asit yağmurları hem doğal süreçler sonunda hem de insan etkileri sonucunda oluşur. Doğal süreçlerin başında volkanlar gelir. Volkanlardan yayılan gaz ve toz bulutlarındaki maddeler atmosferde asidik gazların oluşmasına sebep olur. Ayrıca fosil yakıtlar yandığında az önce söylemiştik CO2, NO2, SO2 gazları havaya karışır. Bu gazlar havadaki su buharıyla birleşerek karbonik asit, nitrik asit ve sülfürik asit gibi asitler oluşturur. Dolayısıyla fosil yakıtların çok fazla yakıldığı sanayi bölgelerinde yağmurlar asidik özellik gösterir. Temiz yağmur suları normalde yağmur suyun pH'i 5,7.
ile 7 arasındayken asit yağmurların pH'ı 5,7'den nedir? Düşüktür. Çünkü daha çok asitik özellik gösterdiği için. Buna göre hangisine ulaşılamaz? Fosil yakıtlar çok fazla yakıldığı zaman yağmurlarda asitlik özellik gösterebilir mi? Evet. Asit yağmurlara sebep olan gazların neler olduğunu bilmekte mi? Evet. CO2, NO2, SO2. Asit yağmurların pH'leri 5.7'den büyük mü olmalı? Küçük mü olmalı? Küçük olmalı olacak. O yüzden cevabım C şıkkı. Asit yağmurları oluşumunda doğal süreçlere örnek olarak volkanlara verilir mi? Evet. O yüzden cevabım gençler C şıkkı. Gençler bu dersimizde Edirne Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu soruları çözdük. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız teşekkür ediyorum. Başarılar.